Hoş geldiniz. Bugün masamızda e, oldukça ağır bir rapor var. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü yani SIPRI'nin küresel askeri harcamalara dair iki bin yirmi dört yılı verileri.
Evet, oldukça kapsamlı bir rapor.
Senin için bu raporu didik didik ettik ve görevimiz aslında basit. Bu dudak uçuklatan rakamların, bu rekor artışların ardında yatan gerçek hikayeyi ortaya çıkarmak. Yani gezegenin farklı köşeleri için bütün bunların anlamı ne? İstersen doğrudan en çarpıcı rakamla başlayalım.
Başlayalım.
Dünya geçtiğimiz yıl ordularına iki nokta yedi trilyon dolardan fazla para harcamış. Bu SIPRI'nin kendi veri tabanındaki en yüksek rakam. Bugüne kadarki en yüksek. Bu para tam olarak nereye gidiyor ve daha da önemlisi neden böyle bir patlama yaşanıyor?
iki nokta yedi trilyon dolar. Bu rakamı bir an için düşünelim. Çok soyut bir veri gibi duruyor ama e, aslında değil.
Değil mi?
Değil. Şöyle söyleyeyim. Bu küresel iklim değişikliğiyle mücadele için gereken yıllık finansmanın neredeyse on katı demek. Ya da dünyadaki tüm yoksulluğu bitirmek için hesaplanan miktarın yirmi katından fazla. Yani bu küresel önceliklerimizin nerede olduğunu gösteren inanılmaz derecede somut bir tablo.
Vay canına.
Küresel gayri safi yurt içi hasılanın yüzde iki nokta beşinden bahsediyoruz ve gezegendeki her bir insan için tam üç yüz otuz dört dolarlık bir harcama bu.
Kişi başı üç yüz otuz dört dolar.
Evet ve bu rakam Soğuk Savaş'ın sonundan bu yana kişi başına düşen en yüksek miktar.
Bu karşılaştırma gerçekten durumu çok net özetliyor. Peki raporun manşetine dönersek, bu iki nokta yedi trilyon dolarlık harcama ard arda gelen onuncu yıllık artış ama asıl dikkat çekici olan iki bin yirmi dörtteki yüzde dokuz nokta dörtlük reel artışın bin dokuz yüz seksen sekizden beri görülen en sert yıllık sıçrama olması. Peki bu devasa pastanın en büyük dilimlerini kimler alıyor?
İşte işin ilginçleştiği yerde tam burası. Harcamanın yüzde altmışı sadece beş ülkeden geliyor.
Sadece beş ülke mi?
Evet, A B D, Çin, Rusya, Almanya ve Hindistan. Bu durum küresel güç dinamiklerinin ne kadar merkezileştiğini gösteriyor. Adeta bir süper lig oluşmuş durumda.
Süper Lig, iyi benzetme.
Ve bu beş ülke sadece kendi savunmalarını düşünmüyor. Aynı zamanda küresel tedarik zincirlerini, teknoloji standartlarını ve hatta, nasıl desem, çatışmaların kurallarını belirliyorlar. Diğer tüm ülkeler ise bu devlerin gölgesinde kendi pozisyonlarını belirlemeye çalışıyor.
O zaman bu Süper Lig benzetmesinden devam edelim. Ligin şampiyonuyla yani listenin en tepesindeki A B D ile başlayalım. Bütçeleri inanılmaz, neredeyse bir trilyon dolar. Rapor bunu Rusya ve Çin'i caydırma stratejisine bağlıyor ama bu devasa rakamın içinde somut olarak ne var? Sadece tanklar, uçaklar mı?
Çok daha fazlası. Elbette F otuz beş savaş uçakları gibi altmış bir milyar dolarlık devasa programlar var, bunlar manşetlerde gördüklerimiz.
Hı hı.
Ama asıl çarpıcı olan çoğu zaman gözden kaçan kısımlar. Mesela nükleer cephaneliği modernize etmek için ayrılan yaklaşık otuz sekiz milyar dolar gibi.
otuz sekiz milyar dolar sadece modernizasyon için.
Sadece modernizasyon için. Bu, soğuk savaş mantığının yirmi birinci yüzyılda ne kadar canlı ve ne kadar maliyetli olduğunun somut bir kanıtı. A B D'nin harcaması kendisinden sonraki gelen birkaç ülkenin toplamından daha fazla. Çin'in tam üç nokta iki katı.
Ve bunun üstüne bir de müttefiklere gönderilen on milyarlarca dolar var. Ukrayna'ya kırk sekiz nokta dört milyar, İsrail'e on nokta altı milyar dolarlık ek destek paketleri. Yani bu durumda A B D bütçesi sadece kendi ordusunu değil, dolaylı olarak Ukrayna ve İsrail'in de ordularını finanse ediyor. Bu savunma bütçesi tanımını biraz değiştirmiyor mu sence de?
Kesinlikle değiştiriyor. Artık bu sadece bir ulusal savunma bütçesi değil. Bu küresel bir güç projeksiyonu bütçesi.
Güç projeksiyonu.
Aynen. Aynı anda birden fazla çatışma bölgesinde müttefiklerini destekleyerek ve caydırıcılık göstererek küresel bir rol oynuyor. Bu da hem müttefiklerinin hem de rakiplerinin harcama politikalarını doğrudan şekillendiren bir etki yaratıyor. Herkes pozisyonunu Washington'ın adımlarına göre belirliyor.
O zaman Washington'ın uzun vadeli rakip olarak gördüğü Pekin'e bakalım. Çin üç yüz on dört milyar dolarla ikinci sırada. Raporda benim en çok dikkatimi çeken detaylardan biri şu oldu. Çin'in askeri harcamaları tam otuz yıldır aralıksız artıyor.
Evet, otuz yıldır.
Bu, SIPRI veri tabanındaki herhangi bir ülke için kaydedilen en uzun kesintisiz artış serisiymiş. Bu istikrar ne anlama geliyor?
Bu, Çin'in ne kadar kararlı ve e, ne kadar planlı bir strateji izlediğini gösteriyor. Bu bir tepki değil, proaktif bir inşa süreci. Temel hedefleri var.
Nedir o hedef?
iki bin otuz beş yılına kadar ordularını her alanda dünya standartlarında bir güce dönüştürmek. Ve bu devasa askeri yapılanma bütün bir bölgede bir domino etkisi yaratıyor.
Nasıl bir etki bu?
Şöyle ki, komşuları Japonya, Güney Kore ve Tayvan kendilerini doğrudan tehdit altında hissederek kendi savunma bütçelerini rekor seviyelere çıkarıyor. Doğu Asya'da adeta bir askeri yatırım döngüsü, bir nevi silahlanma sarmalı oluşmuş durumda.
Bu sarmalın en şiddetli yaşandığı yere, yani savaşın merkezine gelelim şimdi. Rusya ve Ukrayna. Rusya'nın harcamaları tek bir yılda yüzde otuz sekiz gibi akıl almaz bir artışla yüz kırk dokuz milyar dolara ulaşmış.
yüzde otuz sekiz. Tek bir yılda.
Evet. Bu, gayri safi yurt içi hasılalarının yüzde yedi nokta biri demek. Ama raporda daha da ilginç bir detay var. Bütçenin yüzde otuzu gizli kalemlerden oluşuyormuş. Bu ne demek?
Bu gizli kalemler aslında tam bir kara kutu.
Yani ne olduğu bilinmiyor.
Analistler bu bütçenin içinde ne olduğundan tam olarak emin değil. Paralı asker gruplarının finansmanından, siber savaş operasyonlarına, kamuoyundan gizlenen yeni nesil silah projelerinden, savaşla ilgili örtülü operasyonlara kadar her şeyin bu bütçenin içinde saklanıyor olabileceğinden şüpheleniyorlar.
Bu tipik savaş ekonomisi tablosu. Devlet, kaynaklarının çok büyük bir kısmını şeffaf olmayan bir şekilde savaş makinesini beslemek için kullanıyor.
Diğer yanda ise Ukrayna var. Onların durumu daha da dramatik. Harcamaları altmış dört nokta yedi milyar dolar. Ama bu rakamın asıl anlattığı, bunun G S İ H'lerinin tam yüzde otuz dördüne denk gelmesi.
yüzde otuz dört, evet. Bu dünyadaki en yüksek askeri yük oranı.
İnanılmaz.
Kesinlikle. Ve rapordaki belki de en trajik detay şu, iki bin yirmi dörtte Ukrayna'nın topladığı tüm vergi gelirleri doğrudan askeri harcamalara gitmiş.
Bütün vergiler mi?
Hepsi. Yani eğitim, sağlık, emekli maaşları gibi diğer tüm kamu hizmetleri tamamen dış yardımlarla finanse edilmiş. Bir devletin varlığını sürdürmesi için gereken her şey müttefiklerinin desteğine bağlı hale gelmiş. Hatta şöyle bir veri var, eğer aldıkları altmış milyar dolarlık dış askeri yardım da kendi harcamalarına dahil edilseydi, Ukrayna dünyanın en büyük dördüncü harcama yapan ülkesi olacaktı.
Evet.
Bu, bir ülkenin hayatta kalmak için her şeyini ortaya koyduğunun rakamsal ifadesi.
Bu savaşın Avrupa'da yarattığı dalgalanmalar inanılmaz. Rapor, üst üste ikinci yıldır dünyanın beş coğrafi bölgesinin tamamında harcamaların arttığını gösteriyor. Ama Avrupa'daki durum sanki bir zihniyet değişimine işaret ediyor gibi. Malta hariç tüm ülkeler harcamalarını arttırmış. Toplamda yüzde on yedilik bir artışla neredeyse yedi yüz milyar dolara yaklaşmışlar.
Aynen öyle. Bu bir zihniyet değişimi. Burada NATO dinamiği devreye giriyor. Birkaç yıl önce G S İ H'lerinin yüzde ikisini savunmaya harcama hedefi birçok üye için uzak bir hayaldi. Şimdi ise otuz iki üyeden on sekizi bu hedefi tutturuyor veya aşıyor.
Geçen yıl on birdi bu sayı sanırım.
Evet, bir önceki yıl sadece on birdi. Örneğin Almanya seksen sekiz nokta beş milyar dolarla küresel dördüncü sıraya yükseldi. Bu, Almanya'nın on yıllardır süren pasifist dış politikasında tarihi bir kırılma. Ya da Polonya'ya bak. G S Y H'sinin yüzde dört nokta ikisini savunmaya ayırarak NATO içinde oransal olarak en yüksek harcamayı yapan ülke konumunda. Avrupa, güvenliğini artık garanti görmüyor.
Avrupa'daki bu yüzde iki hedefine ulaşma telaşı, Rusya tehdidine doğrudan bir yanıt. Peki bu tehdide dayalı harcama modelinin daha da aşırı, daha patlayıcı bir örneği var mı raporda? Sanırım bunun için Orta Doğu'ya bakmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Orta Doğu'da bu durum çok daha anlık ve şiddetli bir şekilde yaşanıyor. Bölgedeki harcamalar bir yılda yüzde on beş artmış. İsrail'in rakamları ise durumu özetliyor.
Hı hı.
Gazze'deki savaş ve Hizbullah'la artan gerilim nedeniyle harcamaları bir yılda yüzde altmış beş fırlayarak kırk altı nokta beş milyar dolara çıkmış.
yüzde altmış beş mi?
Evet, bu bin dokuz yüz altmış yedideki altı Gün Savaşı'ndan bu yana kaydedilen en büyük yıllık artış.
Askeri yükleri, yani harcamalarının G S İ H'larına oranı yüzde sekiz nokta sekize çıkmış. Bu oranla Ukrayna'dan sonra dünyada ikinci sıraya yerleşmiş durumdalar.
Bu artışlar silsilesi içinde insan merak ediyor. Herkes artırırken harcamalarını azaltan bir ülke var mı?
Güzel soru. Evet, var ve bu da bize başka bir hikaye anlatıyor. İran.
İran mı azaltmış?
Evet, yüksek enflasyon ve A B D yaptırımlarının petrol gelirlerini ciddi şekilde etkilemesi nedeniyle harcamaları reel olarak yüzde on azalmış. Bu, ekonomik baskıların askeri hedefleri nasıl sınırlayabildiğini gösteren çarpıcı bir örnek. Yani askeri hırslarınız ne kadar büyük olursa olsun, ekonominiz izin vermediğinde duvara tosluyorsunuz.
Ötesinde kalan ama en az onlar kadar ilginç, şaşırtıcı veriler de var. Benim gözüme çarpanlardan biri Guyana oldu. Komşusu Venezuela ile yaşadığı Essequibo bölgesi gerilimi yüzünden harcamalarını bir yılda yüzde seksen sekiz artırmış. Oransal olarak dünyadaki en büyük artış bu.
Evet, bu küçük ama önemli detaylar gerilimin ne kadar yaygın olduğunu gösteriyor. Afrika'da da benzer bir durum var. Mali, Burkina Faso ve Nijer gibi askeri darbelerin yaşandığı ülkelerde eski sömürgeci güç Fransa ile güvenlik işbirliklerini kestikten sonra kendi ordularını güçlendirmek için harcamalarda ciddi artışlar gözlemleniyor. Bu da bize küresel güç dengelerindeki kaymaların yerel düzeyde nasıl bir silahlanma yarışına yol açtığını gösteriyor.
Peki, gelelim en can alıcı soruya. Bu iki nokta yedi trilyon dolarlık devasa faturayı kim ödüyor? Raporun bir bölümü özellikle bu konuya odaklanmış. Bu para gökten yağmadığına göre bir yerlerden bulunması gerekiyor.
Elbette. Ve bunun faturası eninde sonunda vatandaşa çıkıyor. Rapor, ülkelerin farklı ama hepsi de sancılı yöntemler izlediğini gösteriyor. Mesela Almanya ve Estonya gibi ülkeler borçlanmayı arttırıyor. Bu da gelecekte daha yüksek vergiler veya enflasyon riski demek.
Anladım.
Birleşik Krallık gibi bazı ülkeler daha doğrudan bir yol seçmiş, deniz aşırı kalkınma yardımlarını keserek bu kaynağı savunmaya yönlendiriyorlar. Yani daha yoksul ülkelere gidecek para artık silahlara gidiyor.
Yani bu bir ya o ya bu durumu, bir tercih anı.
Tam olarak öyle. Japonya vergi arttırmayı planlıyor. Belki de en dramatik örnek Myanmar. Askeri junta, sosyal programlardan büyük kesintiler yaparak askeri bütçenin toplam hükümet harcamaları içindeki payını yüzde on altıdan yüzde yirmi dokuza çıkarmış.
Bu korkunç bir oran.
Çok korkunç. Yani bir ülkenin yeni bir fırkateyn alması belki de binlerce çocuğun okul yemeğinden veya aşı programından kesilmesi anlamına gelebiliyor. Bu bir önceliklendirme ve rapor bize bu tercihin dünya genelinde nasıl keskin bir şekilde güvenlik lehine yapıldığını gösteriyor.
Savunmaya ayrılan her bir kuruş eğitimden, sağlıktan veya altyapıdan kesilen bir kaynak olabilir.
O zaman toparlayacak olursak elimizde şöyle bir resim var. Büyük çatışmalar ve bölgesel gerilimlerin körüklediği, dünyanın rekor bir hızla silahlandığı bir yıl.
Evet.
Bir yanda A B D ve Çin'in başını çektiği teknolojik ve stratejik bir yarış, diğer yanda Rusya ve Ukrayna'nın her şeyini ortaya koyduğu bir savaş ekonomisi ve bir de Avrupa'nın güvenlik anlayışında yaşadığı köklü bir paradigma değişimi.
Aynen öyle. Bu rakamlar sadece birer istatistik değil, küresel önceliklerin topyekün bir şekilde güvenlik ve savunmaya doğru kaydığının kanıtı. Ve mevcut gerilimler devam ettikçe bu eğilimin yavaşlayacağına dair bir işaret de yok açıkçası. Ancak bu güvenlik arayışının bedeli genellikle diğer hayati kamu hizmetlerinin ve sosyal programların ihmal edilmesi oluyor.
Bu detaylı incelemeyi bitirirken sana üzerinde düşüneceğim bir soru bırakalım. Bu rapor bize ne kadar ve neye para harcandığını çok net bir şekilde anlatıyor. Fakat bu durum daha derin bir soruyu akla getiriyor. Ülkeler artan güvensizlik hissine çözüm olarak askeri gücü ve silahlanmayı giderek daha fazla ön plana çıkarırken, barış ve istikrarı sağlayabilecek diplomasi, kalkınma yardımı, iklim değişikliğiyle mücadele gibi uzun vadeli çözümler yeterince finanse ediliyor mu, yoksa tamamen göz ardı mı ediliyor?